Evet, yine Skoda Octavia ile karşınızdayız. Gördüğünüz üzere ampul yanmıyor. Müşterimiz ampulün patlak olduğu şikayetiyle geldi. Burası yanıyor zaten. Çok güneşte de belli olmuyor ama. Ee, ampulü bir test ettik biz. Acaba arızalı mı diye. Buraya taktık. Yer değiştirdik. Burada da yanmadı. Sonra yeni ampul taktık. Bu ampul burada da yanmadı. Burada yanıyor. Ee, sonra dedik bizim ampul patlarken sürücüyü de yanında götürmüş. Şimdi bu sürücüyü takacağız. Ee, orijinal sürücü zaten bu. Ee, tamponu yarım açacağız. Farı alacağız. Sürücümüzü değiştireceğiz. Sonra ampul montajımızı yapacağız. Tekrardan bir video hazırlarız. Evet. Farımızı söktük. Led beynimizi de söktük. Ürün bu. Şimdi yenisini takıp deneyeceğiz. Birebir aynıdır. Bakalım. Biz yine sökmüşken led beynimizi de bir kontrol edeceğiz. Sonra müşterimiz demesin bize sizden sonra e, led de gitti diye yanmıyor demesin diye. Onu da bir kontrolünü yapacağız. Evet. Dediğimiz gibi sürücüyü değiştirdik, beyni değiştirdik. Ampul yandı, testimizi yaptık. Şimdi yeni milestonları takacağız. Ondan sonra daha güzel bir görüntü olacak inşallah. Evet. Far montajımızı ve far ee, far beynini değiştirdik. Milestone ampullerimizi de taktık. Artık gecesi gündüz olacak. Hayırlı olsun Sabahattin abimize.